Dün gece gördüğünüz rüya gerçekten geleceği mi gösteriyordu, yoksa beyninizin size oynadığı bir oyun muydu? Bugün bilimsel gerçeklerle bu sorunun peşine düşüyoruz. Rüyalar, binlerce yıldır insanları büyüleyen gizemli imgeler. Kimileri rüyasında depremi önceden gördüğünü iddia eder, kimileri bir tanıdığın ölümünü. Peki bu gerçekten mümkün mü? Rüyalar geleceği öngörebilir mi? Bilim ne diyor? Öncelikle şunu netleştirelim. Rüyalar, beynimizin R E M uykusu sırasında yaşadığı elektriksel ve kimyasal fırtınaların bir sonucudur. Bu evrede özellikle amigdala ve hipokampus gibi duygusal ve hafıza merkezleri aktif hale gelir. Yani rüyalar, geçmiş deneyimlerimizin, korkularımızın ve beklentilerimizin bir sentezidir. Nature Portfolio ve N I H tarafından yayınlanan nörobilim çalışmalarına göre rüyalar geleceği değil, geçmişi işler. Beyin, yaşanmış olayları yeniden yapılandırır. Bazen dramatize eder, bazen sembollerle süsler. Bu yüzden rüyada gördüğünüz bir uçak kazası aslında gün içinde izlediğiniz bir haberin bilinçaltı yansıması olabilir. Peki ya önsezi gibi görünen rüyalar? Bilimsel literatürde buna korelasyon yanılsaması deniyor. Yani yüzlerce rüya görürüz ama sadece gerçekleşenleri hatırlarız. PubMed and Scopus verilerine göre bu durum seçici hafıza ve onaylama yanlılığıyla açıklanıyor. Hatta iki bin on dörtte yapılan bir deneyde katılımcılara rüya günlüğü tutturuldu. Aylarca süren kayıtların sonunda geleceği öngören hiçbir rüya bilimsel olarak doğrulanamadı. Yani dostlar, rüyalar geleceği göstermez ama bize kendimizi gösterir. Korkularımızı, umutlarımızı, bastırdığımız duyguları. Rüyalar birer kehanet değil, birer içsel haritadır. Abone olarak bana destek olabilirsiniz.